Evet, bugünkü konumuz ayakkabı nasıl çıkarılır? Ayakkabıyı çıkarmak için genelde bağcıklı oluyor bunlar. Bağcıklı olmayanlar da direkt arka taraftan tutup çıkarabilirsiniz. Ama bağcıklı olan ayakkabılarda ilk önce bağcığımızı çözüyoruz. Bir tarafını çözüyoruz. İplerden birini bırak çektiğimizde büyük ihtimalle çözülecektir. Bir tane çözmemiz yetmiyor. Diğer ayağımızı da çözmemiz gerekiyor. Yine diğer ayağımızı da çözdükten sonra şu şekilde bağcıklar sol taraftaki sola, sağ taraftaki sağa gelecek. Yine aynı şekilde sol taraftaki sola, sağ taraftaki sağ tarafa gelecek. Bu şekilde çıkardıktan sonra isterseniz ayağınızın diğer ayağınızda diğer ayakkabının arka tarafına basarak şu şekilde ayağınızı çekerek çıkarabilirsiniz. Yine aynı şekilde diğer ayağınızda şuna basabilirsiniz ya da elinizi koyup onunla çıkarabilirsiniz. Bu şekilde çıkarabilirsiniz. Ama genelde şu şekilde çıkarmanız daha rahat olur. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.